Merhabalar, iyi akşamlar. Yakın durun dediler ama yakın durunca çok bağırdı gibi geldi. Şurası iyi herhalde, arkadan da duyuluyordur. Bir kez daha İSAR Tıp ve Ahlak Çalışma Grubu'nun bir yüz yüze toplantısında bir araya gelmekten çok mutluyuz. Hep gururla söylüyoruz, 13 yıl tamamlandı Mart ayı itibariyle İSAR Tıp ve Ahlak Çalışma Grubu'nun bu yolculuğunda. Türkiye gibi bir ülkede geçmiş tecrübelerimiz gösterir ki bu tür akademik bir çalışmayı, multidisipliner bir çalışmayı kesintisiz bir şekilde 13 yıl sürdürmek zordur dersem az gelir, imkansıza yakındır diyebilirim. Cenab-ı Hakk'ın lütfu olarak bu çalışma birçok disiplinden arkadaşlarımızın, hocalarımızın katkısıyla ve genç neslin, sizlerin, öğrencilerimizin de katkısıyla devam etti gidiyor. Bu 13 yıl boyunca suya, bu benden kaynaklanmıyordur umarım. 13 yıl boyunca suya, sabuna dokunmayı tercih ettik. Çok mayınlı tarlalara girdik. Bilenler vardır, hatırlayanlar vardır ama yeni katılanlar, İSAR Taç'a çok aşina olmayanlar açısından süt bankası konusuna girdik. Bedene yapılan müdahaleler konusuna girdik. Gazetelere manşet olmamızı ve Türkiye Efkar-ı Umumiyesi'nin büyük çoğunluğunun bizi tanımasını sağlayan, yani İSAR Taç'ı tanımasını sağlayan fıkıh ve biyoetik konusuna girdik. Bizi çok seven gazetelerin manşeti ya da sür manşeti olduk. Bugün de bu serüven içerisinde ülkemiz ve dünya açısından mayını en bol olan bir tarlaya giriyoruz gibi hissediyorum ben. Cinsiyet çalıştayı bu. Hasseten toplumsal cinsiyet demiyoruz. Değil mi Recep Hocam? Bizi kendi terminolojileriyle konuşmaya alıştırmak, bizi kendi kanaatlerini kabul etmeye alıştırmanın bir adımıdır. Dolayısıyla özellikle genç kardeşlerimiz için söylüyorum. Biz kendi terminolojimizi seçmeli ya da üretmeli, ya bir yol bulmalı ya bir yol yapmalıyız ve onu kullanarak meseleleri ortaya koymalıyız ve böyle yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Ben konu hakkında konuşmayacağım. Çok uzmanı da değilim zaten. Çok değerli konuşmacılar bugün ve yarın konuyu anlatacaklar. Bu toplantının benzer isimde yapılan her camiada, Türkiye'de artık bu yaygınlaştı. Hani taraftar olanlar, karşı olanlar, ha babam bu konuda toplantı yapıyor. Ben de şöyle uzaktan izliyorum. Ama yani yanlış anlaşılmasın ama birçoğu böyle laf kalabalığından ve Bir çözüme götürücü meseleyi güzel teşrih edeceğiz ki tabirle toplantılar olmuyor. Bizimkinin öyle olmasını diliyoruz, umuyoruz, öyle hazırlandık ve konuşmaları ve konuşmacıları öyle seçtik. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla bu iki günün sonunda bu konudaki bilgimiz, donanımımız ve resilience'ım, yani direncimiz daha artacak diye umuyorum. Benim için öyle olacağını en azından hissediyorum. Özellikle değerli misafirimize bu akşam bu yapacağı bu uzun konuşma, yorucu konuşma için ve teşrifleri için teşekkür ediyorum. Hepinize de burayı şenlendirdiğiniz için, online'da kalmayıp fiziksel olarak bizimle tebessümlerinizi paylaştığınız için bir kez daha teşekkür ediyorum. Toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize iyi akşamlar.